Merhaba.
<gasps> Çok korktum.
<laughs> Hadi bir sandalyecik oynayalım.
<laughs>
Sandalyecik. Bu bir tanesi benim.
Sandalyecilik mi?
Küçücük de Peppa'mız. Barbie de bu iki. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi kampla Peppa. Barbie ben. Barbie de ben. Barbie nerede? Barbie. Bu ses de Elsa gelsin. Hadi bir, iki, üç. Hadi. Kırmızı balık geldi. Kırmızı kırmızı. Hadi.
Tamam, geliyorlar, bekle.
Balıkçı amca geliyor. Ortasını atıyor. Kırmızı balık değil. Sakın yerine mi? Balıkçı amca kırmızı. Tepesine. Kırmızı balık kaç kaç.
Ah. Peppa oturdu. Elsa oturamadı.
Bak orada var.
Evet.
Hadi al.
Buraya mı oturacaktı?
Evet.
Bu biraz küçükmüş. <laughs> Bak.
Dur. Böyle.
<laughs> Tamam peki.
Hadi tekrardan.
Hadi tekrardan.
Hadi çekin. <clears throat> Hadi.
Bir taneyle mi?
Ha?
Bir taneyle mi oynayacaksın?
Evet hadi. Bir, iki, üç, go. Kırmızı balık hadi. Kıyık, kıyık. Deli da dik dastana da gelmiş. Hadi. Hadi.
Bir, iki, üç. Kim oturacak? Kim oturacak acaba?
Hadi, hadi.
Peppa mı Seray mı? Peppa mı Seray mı?
Hadi. Go. Hadi.
Bir, iki, üç. Oturma zamanı.
Hadi otur.
Peppa oturdu.
Bir.
Tüh. Seray kazanamadı ya. Nereye gidiyorsun Seray? Bak Peppa seni çağırıyor, gel.
More hugs, please. That was the best hug ever. A hug will be lovely. Ne oldu? Everybody loves hugs.
Seni özlemiş Peppa.
Tamam.
Hadi otur, otur. Hadi beraber. Hadi bir daha. Bunu alayım. Ee, sen kapıyorsun. İki tane.
Tamam.
Hadi Esra da gelsin. Bunu da alayım. Bu sizin arkadaşınız çünkü.
Peki.
Bak öyle.
Elsa, Peppa.
Ay, bak üşümüş. Şartlarına bakıyor.
<laughs>
Aa, bak ellerine.
Hmm, ne olmuş ona?
Az, az kirlenmiş işte.
Allah Allah.
Hadi yemek yiyelim. Ama ben pişireyim. Hadi. Merhaba arkadaşım. Ben de yemek pişireyim. Hadi merhaba arkadaşım de.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Hayır bundan.
Arkadaşlarına yemek mi hazırlıyorsun?
Evet bunlar koysun al oturmasınlar.
Oturmasınlar mı?
Aa.
Aa, niye?
Kucağında otursunlar.
Peki.
Merhaba arkadaşım, arkadaşım işte.
Merhaba arkadaşımız. Nasılsın? Seray, ne yapıyorsun? Yemek mi pişiriyorsun?
Evet size yani.
Oley, yaşasın. Çok sevindim.
Ben diyeceğim, tamam mı?
Tamam, hep beraber yiyelim o zaman.
Bu da al sana havuç.
Tamam.
Al. Bu da mısır da ben. Hadi al bunu. Bu da benim. Peppa'ya kalmamış. Tamam mı?
Onlar paylaşabilirler. Oink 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 oink.
Ee, bak ben sana kek getiriyorum. Al Peppa.
Oo, çikolatalı pasta çok güzelmiş.
Evet hem de kıyma da var. Kıyma da koy.
Harika. Sen ne yiyorsun?
Muz ya kalktım.
Hmm, hadi ye bakalım.
Bak.
Arkadaşların da yiyorlar. Hmm, karnınız doydu mu?
Evet. Anne bir video çekeyim. Video bakayım. Aa.
<laughs>
Ti.
Güçlü Seray.
Aa, ben uçamıyorum.
İnsanlar uçamaz Seraycığım.
Ama ben tut.
Mm-mm.
Neden?
İnsanlar uçamaz.
Ama tutunup böyle uçabiliriz tutarken.
Olmaz, düşebilirsin, çok tehlikeli.
Bence oradan düşebilirsin Seray.
Neden?
Çok tehlikeli. Orası çok sağlam değil.
Sağlam mı?
Evet. Düşersen yaralanırsın.
Neden?
Bence denememelisin.
Neden?
Çok tehlikeli çünkü.
Neden ama?
Öyle masanın üstüne sandalye konulmaz.
Neden?
Bir, bir ayağın kayarsa bacağın kırılır. Ambulans gelir sonra.
Neden göre?
Yaralanırsın çünkü.
Neden mi çekemeyiz?
Evet, ağlarsın sonra, canın çok yanar. Dikkatli olmalıyız.
Tamam.
Aferin sana.
Oynasın. Saklanacak. Hadi Pep, ben sayayım önce. Diğerler de saklansın. Nereye? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bakıyorum. Neredeler? Gelsene kaplumbağa. Sana sana.
Şimdi sırada kim var?
Sen geldin. Evet.
Başka?
Gelsene sen.
<laughs> Başka kim kaldı?
Sen sana.
Peppa kaldı.
Peppa. Peppa. Bu. Gel sen Peppa.
Tüh, Peppa'yı da buldu ya.
Sobe sobe.
<laughs>
Ay şimdi sen. Sen Peppa. Hadi, hadi Peppa sen say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Seray neredesin? Seray seni bulamıyorum. Neredesin? Buraya mı girdin? Neredesin acaba?
Sen de.
Tüh ya. Benden önce geldi, sobe yaptı. Tüh.
<laughs> Hadi şimdi.
Kaybettim ben. Seray kazandı. O zaman
Aa, ama gördük. Hadi sobeyi.
o zaman kucaklaşma.
Çok koşun. Şimdi Dinozor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Seray neredesin? Seni göremiyorum Seray. Neredesin? Nereye saklandın? Buraya mı saklandın? Dur arayalım. Ya geldi gene sobeledi ya. Tüh. Yine Seray kazandı. Dinozor kazanamadı.
Evet.
O zaman dinozor kucaklaşması. Yaşasın. Yuppi.
Eşemek gördüm. Ay Pepe'yi de gördüm. Sobe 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 sobe.
Evet, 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 evet. Seray kazandı.
Şimdi. Kaplumbağa.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Seray neredesin? Seni göremiyorum. <laughs> Seray neredesin? <laughs> Seray nereye saklandın ya? Allah Allah. Seray nerede acaba? Allah Allah. Seray nereye girdi acaba? Nerelerde bu Seray? Hiç göremiyorum ya. Bir bacak sallanıyor mu? Bir şeyler var burada ama. Allah Allah.
Ve.
<gasps> Nereden çıktın sen ya?
Tabii. Oradan.
Bak ya hiç göremedim ben seni ya. Öf.
<laughs>
O zaman kaplumbağa kucaklaşması.
Ha şimdi. Pepe gördüm.
Yaşasın.
Tabii. Efendim gözüm. İkisi de kaldı. Sana sobe. Hadi sobe sobe.
Sobe sobe sobe. Sobe sobe.
<laughs> Hadi bir daha şimdi. Ben. Hadi sen oraya, sen de oraya, sen de oraya, sen de oraya, sen de oraya.
Peki.
Hadi. Hadi sayıyorum. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Hadi.
Tamam saklandık.
Bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Ya.
Ne oldu?
Oraya saklansınlar.
Oraya saklanamadılar.
Saklansınlar.
Giremediler oraya.
Ama, ama ah, ayakları kayıyor sanki.
Kimin ayağı ya?
Geldi sana size.
Ya tüh, hepimiz aynı anda buldu ya.
Tabii.
Hepimiz aynı yere saklanmıştık. Ama Seray bizi buldu. Tüh. O zaman hepimiz birlikte kucaklaşma. Gel bakalım.
Hoppa.
Yuppi.
Hadi. Ama niye oraya saklandınız?
Tamam.
Sonra saklandınız.
Ha, o da başka zaman.
Hadi oraya saklanın.
Tamam. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Sonra yine görüşürüz.
Hayır.
Öpücük.
Hayır. Gitmeyin.
Bay bay.
Hayır.